Geleneğin yüküyle imtihanı. 1. Bölüm. Kısır Dağları'nın gölgesinde. Kısır Dağları'nın yamaçlarında, meşhur Kemo taşları diye bilinen kayalıkların kucağında yüzyıllık sırlarla dolu bir köy vardı. Her ilkbaharda karlar eriyip toprağa can akıtırken, bu dağların eteklerinde yalnızca papatyalar değil, yasak sevdalar da filizlenirdi. Brusk o köyde doğdu. Sert bakışlı, az konuşan Halit'in oğluydu. Daha kundaktayken, Halit komşusu Yusuf'un yeni doğan kızı Yeşim'in beşiğine eğilip, "Kirvemiz olsun bu çocuklar" dedi. O gün, iki ailenin arasında sadece komşuluk değil, töreyle mühürlenmiş bir kirvelik bağı kuruldu. Kirvelik, kısır köylerinde yalnızca bir dini ritüel değil, neredeyse kan bağı kadar kutsaldı. Kirvenin kızı, öz kız sayılırdı. El değdirilmez, göz değdirilmezdi. Ama kalp, töreyle mühürlenemezdi. Brusk ile Yeşim birlikte büyüdüler. Aynı çam ağacının altına gölgelenip, aynı dereye taş attılar. Kimse onlara aşık demezdi ama köyün en yaşlı kadını bile, "Bu gözler başka bakıyor," derdi içinden. Yeşim, tandır başında un kokarken bile Brusk'un adını yüreğinde taşırdı. Brusk ise, dağın yamacında çobanlık ederken bile ona bir türkü yazardı içinden. "Kirvem dediler, kardeş ettiler beni sana. Oysa ben seni ilk nefeste sevmişim, ilk bakışta." Köyde dillendirilmezdi ama bilinir, susulurdu. Çünkü Brusk ile Yeşim, kirve çocuklarıydı ve bu, aşklarına haram perdesi çekmişti. İkinci Bölüm. Gönülden Haram. Kısır dağlarının eteklerinde yaz erken gelmişti. Gündüzleri yakıcı, geceleri suskun geçen günlerin ardından, köyde bir haber fısıltı gibi yayılmaya başladı. Yusuf'un kızı Yeşim'e dünür geliyor. Brusk bu haberi ilk, çobanlık yaptığı sırada kuşlar gibi konuşkan kuzeni Zeynel'den duydu. Sırtında heybesi, elinde çomağıyla durmuş, gözlerini kısırın zirvesine dikmişken, Zeynel arkasından nefes nefese seslendi. "Brusk, Yeşim'e Sızırpet köyünden oğlan isteyicileri geliyormuş. Babası razıymış." Brusk cevap vermedi. Başını bile çevirmedi. Ama o anda yüreğine sanki dağın dibi çökmüş gibi ağır bir sızı oturdu. Elindeki çomağı yavaşça yere bıraktı. Sanki bir şey bitmişti. Veya daha da yakıcı bir şekilde başlamıştı. Yeşim'inse kalbinden geçen başkaydı. Tandır başında ekmek çevirirken annesi üstü kapalı konuşmaya başladı. "Yusuf Bey kızım, Sıkırpet de Salihgil iyi ailedir. Adamın oğlu da eli iş tutan, efendi biriymiş. Ne dersin?"
Yeşim başını kaldırmadan unla kararmış ellerini dizine sildi. Sanki o sözleri duymamış gibi yaptı. Ama yüreği, tandırın içindeki ateşten bile daha çok yanıyordu. Çünkü aklında hep o vardı. Kızlı erkekli bir arada büyüdüğü, gülüşünü ezbere bildiği, gözleriyle konuştuğu Brusk. Fakat sesi yoktu, hakkı yoktu, aşkı haramdı. O gece Brusk evlerinin arkasındaki yaşlı ceviz ağacına sırtını verdi. Uzun uzun gökyüzüne baktı. Kısır dağlarının yamacında yalnızca dağlar değil, insanlar da susardı. Ama Brusk artık susmak istemiyordu. Sazını aldı. İlk kez adıyla çağırdı aşkını. Kim duysa haram, kim görse günah derdi ama o kalbinden döküleni tuttu. Kirve dediler, yandım ben. Elinle verdin, gözümle sevdim ben. Haram ettiniz gülüşünü bana. Ey dağlar, hanginiz kadar susacağım daha? O türküyü ilk Yeşim duydu. İki ev arası 5 adım. Ama aralarındaki mesafe töre kadar büyüktü. Yeşim, türküyü duyunca bir an tandırın başından kalktı. Dışarı çıktı. Gökyüzüne baktı. Gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Ve mırıldandı. Haram olan sevda da, sevdaya dihildir. 3. Bölüm. Karar Gecesi. Kısır dağlarının eteklerine akşam erken inmişti. Güneş, sarı saçlı bir kızın tenine son bir öpücük bırakır gibi çekilmişti dağların ardından. Yeşim, evlerinin önündeki ceviz ağacının gölgesine oturmuş, yere diz çöküp elleriyle etrafındaki tozları karıştırıyordu. Mavi gözleri dalgındı. İçinde büyüyen fırtınayı sadece o biliyordu. Annesi akşamüstü gelip saçlarını taramıştı. Güzel kızım, misafirlere böyle çıkılmaz. Saçlarını düzgün yap. Bak, el ilemin oğlu gelecek, anası gelecek. Allah ne nasip etmişse. Yeşim sessizdi. Suskunluğu, Brusk'un türküleri kadar çok şey söylüyordu ama kimse duymuyordu. Çünkü bu köyde kadınların sessizliği çoğu zaman kader sayılırdı. O sırada Brusk, köy meydanında durmuş, sırtını mezarlık duvarına yaslamıştı. Gözleri karşıdaki evi arıyordu. Yeşim'in evini. Orada ne pişerdi şimdi? Kahve mi? Yoksa kaderin acı çayı mı? Brusk'un içi yanıyordu. Elindeki tesbihi sıkarken elleri ter içinde kalmıştı. Kararını vermesi gerektiğini biliyordu. Ya aşkı susturup töreye boyun eğecekti. Ya da birden ayağa kalktı. Adımları sert, bakışı kararlıydı. Babası Halit'in önüne çıktı. Evinin avlusunda oturan Halit, oğlunun halinden bir şeylerin değiştiğini sezdi. Ne oldu Brusk? Brusk'un sesi titremedi.
Baba, ben Yeşim'e talibim. Haram demeyin, töre demeyin. Ben bu kızı istiyorum. Halit'in gözleri dondu. Sanki dağın tepesine yıldırım düşmüştü. Sadece o değil. Bu söz kısa sürede köye yayıldı. Erkekler bir araya geldi. Kadınlar fısıldaştı. Çocuklar sustu. Brusk, geleneğin tam kalbine ok atmıştı. 4. Bölüm. Dağ vuran gönül. Kısır köyünde sözler artık kılıç gibiydi. Dillerden dökülen her cümle, Brusk ile Yeşim'in sevdasını biraz daha kanatıyordu. Kirve, kirvenin namusuna yan gözle bakmaz. Kirve çocukları kardeştir. Nikahları haramdır. Ne aşkı, bu düpedüz töreye ihanet. Köyün ileri gelenleri bir araya gelmiş, Halit'in evinin avlusunda sessiz ve ağır oturuyorlardı. İmam dahi başını sallamış. Oğlum, bu olmaz. Haramdır demişti. Ama o iki genç, gözlerine töreyi sığdıramayacak kadar derinden sevmişti birbirini. Göz göze geldiklerinde, töre değil, yürek konuşuyordu. Yeşim mavi gözleriyle Brusk'a bakarken yalnızca bir insanı değil, hayatı seçiyordu. Brusk, esmer alnından akan terle, geleceği değil sadece bir anı düşlüyordu. O elini tuttuğu anı. O gece, kimselerin duymadığı bir kararla, kaçmaya karar verdiler. Aşklarını sürgüne götüreceklerdi. Nereye? Kısır dağlarının unutulmuş mağaralarına, Köroğlu'nun saklandığı yerlere. O gece ay yoktu. Yalnızca yıldızlar yol gösteriyordu. Söğüt ağacının altından usulca çıkan Yeşim, sırtında bir yün bohça, gözlerinde kararlı bir ışıkla yürüyordu. Brusk onu yamaçta bekliyordu. Elinde sazı yoktu bu kez. Çünkü türkülerin susma vaktiydi. Sessizce yürüdüler. Ayakları toprağa, yürekleri geçmişi ezerek. Köroğlu mağaralarına vardıklarında nefes nefese kalmışlardı. Ama içleri rahattı. Çünkü töreyi değil, birbirlerini seçmişlerdi. Çünkü bazı aşkların nikahı gökte kıyılırdı. Yeryüzü sadece şahit olurdu. 5. Bölüm. Mağarada iki kalp. Köroğlu mağaraları. Köyün çocuklarına anlatılan, yaşlıların oralara yaklaşmayın diye tembihlediği, efsanelerle dolu taş yığını. Ama artık iki aşığın yuvasıydı. Yeşim, mağaranın bir köşesine eski bir yün kilimi sermişti. Elinde bir tülbent, rüzgar girmesin diye taşların arasına sıkıştırıyordu. Brusk, mağaranın önündeki çalılıklardan kuru dal topluyor. Küçük bir ateş yakmaya çalışıyordu. İlk gece sessizlikti. İkinci gece soğuktu. Üçüncü gece gözyaşı. Ama dördüncü gece, O gece ilk kez güldüler. Çünkü birbirlerine bakınca evin ne olduğunu anladılar. Töre köyde kalmıştı. Ama aşk yanlarındaydı. Brusk, mağaranın duvarına Yeşim'in adını kazımıştı. Yeşim gözümün göğü yazmıştı taşlara. Yeşim de karşısına bir dağ çiçeği koymuştu. İlk kez kendi hayatlarını yazıyorlardı. Ama her sevdanın sığınağı uzun sürmez. Bir gece Brusk vadide yiyecek ararken, uzakta köyden gelen bir ışık gördü. Meşale ışığı. İnsan sesi. Köylülerdi. Onları arıyorlardı. Belki öfkeyle, belki merhametle. Brusk mağaraya dönüp Yeşim'e baktı. Bizi buluyorlar galiba. Yeşim korkmadı. Bulsunlar Brusk. Ben artık töreden değil, senden yanayım.